Arkadaşlar gözleri oynuyor bakın. Bakın içine cin girdi. İçine cin girdi, gözleri oynuyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Annabelle videosuyla karşınızdayım. Benden uzun zamandır bayağı Annabelle hakkında videolar istiyorsunuz arkadaşlar. Açmış olduğum canlı yayınlara bile gelip Annabelle ile ilgili videolar istiyorsunuz. Ben de elimden geldiğince size daha fazla Annabelle ile ilgili video atıyorum. Bugün arkadaşlar Annabelle'nin içine cin sokmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu bebeğin içine, bu büyülü bebeğin içine cin sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an zaten saat bayağı bir geç. Ayrıca ben aşırı derecede korkuyorum zaten bu cin olaylarından vesaire falan. Videoya geçmeden önce daha fazla Annabelle hakkında videoların gelmesini istiyorsanız bu video 3000 like geçtiği zaman Annabelle hakkında daha fazla video gelecektir arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Aşağı taraftan kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle Annabelle'yi gerçek hayata sokmaya çalışacağız. Ona yine klasik sorularımız var. Soruları sorup onu hayata sokmaya çalışacağız. Şu an görmüş olduğunuz gibi hayatta değil. Bu gözünü falan kırpıyor. İşte yürüyor vesaire falan. Bebeği zaten siz olayları biliyorsunuz. İlk öncelikle buna birkaç tane soru soralım. Annabelle şu an beni duyuyor musun? Şöyle bir oturtayım arkadaşlar tam böyle. Heh. Annabella şu an beni duyuyor musun? Annabella eğer beni duyuyorsan hareket et. Annabella şu an beni duyuyorsan hareket et. Bak. Bak. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bir anda şu göğüs tarafını bana doğru çeviriyor böyle bebek. Bak. Bir dakika, gözlerim oynuyor. Gözlerim oynuyor. Şöyle dikkatli bir bakın. Arkadaşlar gözleri falan mı oynuyor? Ben mi yanlış görüyorum? Ha, ha! Gözleri oynuyor. Abi gözleri oynuyor bebeğin. Oğlum dur, daha videoya yeni başladık. Kendine gel bir dakika. Annabella şu an canlandın mı? Tekrardan soruyorum. Annabella şu anda canlandın mı? Canlanma olayı daha yok arkadaşlar. Annabella şu an canlandın mı? Bize cevap ver. Konuşmuyor arkadaşlar. Şimdi ben ona yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle cin çağırma olaylarında internetten bu arada ben baktım. Oradaki sözleri ezberledim. Şimdi elime şöyle bir ateş alıyorum ilk öncelikle. Şöyle bebeği oturtuyoruz. Elime şöyle bir ateş alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz çakmak. Şöyle göstermek istiyorum çakma. Çakmakta da bir şey falan yok arkadaşlar. Görüyorsunuz, normal bildiğiniz ev usulü bir çakmak arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bebeği buraya koydum ben. Ben bu olaylarda pek başarılı değilim. O yüzden kesin olacak diye bir şey demiyorum ben. Şöyle ilk öncelikle bir ateşi başında gezdireceğim 5 defa bir bebeğin. Annabelle'nin üstünde. Şöyle ateşi yaktım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam arkadaşlar, şu an normal bildiğiniz her şeyi denemeye çalışacağım. Yani cin çağırma olaylarındaki her şeyi denemeye çalışacağım ben şimdi. Annabelle şu an burada duruyor karşımda ve cini çağırdığımız zaman bakalım Annabelle'ye bir şeyler olacak mı? İlk öncelikle özlü sözleri söylüyoruz. Huda bıda. Huda bıda. Huda bıda. Huda bıda. Huda bıda. Huda bıda. Ey Annabella, şu anda canlan. Ey Annabella, şu anda canlan. Arkadaşlar çakmak söndü. Bismillahirrahmanirrahim. Çakmak söndü. Bak gözüne doğru yaklaştırdım çakmağı, bir anda çakmak söndü. Fark ettiniz mi? Annabella'nın gözünün önünde tuttum, bir anda çakmak bitti yani, söndü. Şu an bir şey olmuyor arkadaşlar Annabella'ya. Şimdi tekrar da yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Annabella, şu an arkadaşlar bakın çakmak kendi kendiliğine sönüyor. Ya bu söndürüyor ya kendi kendiliğine sönüyor. Ben bir şey yapmıyorum şu an. Annabella canlandın mı? Annabella canlandın mı? Evet arkadaşlar. Ha! Bak arkadaşlar, Annabella'ya sanki bir şeyler oluyor gibi. Ha! Gözü oynuyor. Gözleri kırpıyor. Tekrardan yapıyoruz şimdi. Ey Annabella, canlandıysan harekete geç. Annabella, canlandıysan harekete geç. Annabella, canlandıysan harekete geç. Annabella, canlandıysan harekete geç. Annabella. Ha, arkadaşlar. Ha, bak gözleri oynuyor. Kendini bir anda ateşe doğru yaklaştırdı. Gördünüz mü? Kendini bir anda ateşe doğru yaklaştırdı. Annabella kendine gel, canlandı şu an. Şu an canlandı arkadaşlar. Annabella şu an canlandı. Ben buraya oturtturuyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Annabella şu an bir eli havada görmüş olduğunuz gibi ve arkadaşlar gözlerine çok iyi bakın. Ha, bak gözleri nasıl oynuyor. Arkadaşlar gözleri oynuyor. Bak bak gözleri nasıl oynuyor arkadaşlar, gözleri nasıl oynuyor. Arkadaşlar Annabella'nın gözleri oynuyor. Şu an içine cin girdi herhalde. Bak şu gözü nasıl oynuyor. Bak bak gözlerine bak. Bak. Arkadaşlar gözlerine bakın. Bak şu gözü nasıl oynuyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bunun içine cin girdi kesin. Bak bak bak, iki gözü nasıl oynuyor. İki gözü nasıl oynuyor. Arkadaşlar şimdi biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi ben bunun arkadaşlar kafasına bir tane gizli kamera koyacağım. Şu gizli kameramız var ya, telefon. Gizli kamerayı ben bunun kafasına koyacağım ve odadan çıkacağım. Eğer bunun içine cin girmişse zaten sesleri duyacaksınız. İlginç ilginç sesler verir. Yani böyle işte biliyorsunuz arkadaşlar, benim ağzıma o kelimeyi söyletmeyin. Cin olayını bana söyletmeyin. Ben cinlerden vesaire falan aşırı derecede korkuyorum bu arada. Arkadaşlar bunun kafasına gidip gizli kamerayı koyacağız. Bakalım canlanıyor mu canlanmıyor mu hep birlikte görelim. Şu an görmüş olduğunuz bir gözlerinde bir şeylik. Bak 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 gözü nasıl oynuyor arkadaşlar, gözü. Bak. Ha. Bak elim burada, elim burada, bak gözleri nasıl oynuyor. Gördünüz mü? Gözleri nasıl oynuyor arkadaşlar? Büyük ihtimal bunun içine cin falan girdi. Ben öyle hesap ediyorum. Gizli kamerayı koyalım kafasına, bakalım. Evde şu an kimse yok. Ev bomboş. Bakalım evin bütün kapılarını da açacağım. Hatta sizin gözünüzün önünde açmak istiyorum ben. Arkadaşlar şöyle evin bütün kapılarını açtım bak. Ben kendi kapımı açtım şu an. Evin diğer kapıları da bak burada zaten kapı yok. Bu kapı da açık arkadaşlar. Kapı da açık. Arkadaşlar şimdi gidip Annabella'nın kafasına bir gizli kamera koyacağız. Bakalım canlanıyor mu canlanmıyor mu, hep birlikte buna bakalım. Hadi gelin bakalım. Şimdi gidelim bunun kafasına bir gizli kamera koyalım. Evet arkadaşlar, gizli kamerayı koyduk. Şimdi ben odadan çıkıyorum. Tamamen evi terk ediyorum abi. Evden çıkıyorum bildiğiniz. Annabella bakalım ne yapacak. Arkadaşlar şimdi evin içine girdim ben. Ve evin bütün ışıkları yanıyor. Bakın evin bütün ışıkları yanıyor. Evin ışıkları neydi? Kapalıydı değil mi? Gördünüz. Ve Annabella yok. Oha! Annabella yok. Arkadaşlar biz bebeği buraya bırakmadık mı? Bak yine canlanmış arkadaşlar. Yine canlanmış.
Biz bebeği buraya bırakmıştık, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bebeği buraya bıraktık. Ve bebek şu an yok. Görüyor musunuz? Bakın tam buradaydı. Ve şimdi Annabella nerede? Hadi onu arayalım. Acaba buraya falan mı girdi arkadaşlar? Bu bebek nerede? Bakın görüyor musunuz? Bir yerde falan gözükmüyor hiç. Hiçbir yerde gözükmüyor. Arkadaşlar Annabella ne tarafa gitti bilmiyorum. Şu an evin içinde onu arayacağız. Şöyle köşelere falan bakalım. Belki buralara falan girmiştir de. Yok arkadaşlar, yani büyük ihtimal girmedi herhalde. Şu an yavaş yavaş gidiyorum. Belki canlanmış olabilir. Eline bıçak almış ve bizi öldürmeye bile gelebilir o Annabella. Hiç işi belli olmaz. Çünkü içine ne? Cin girdi abi. İçine cin girdi. Şu an geziyorum, şöyle bakıyorum bir yandan. Arkadaşlar yok. Bakın buradan. Ah bak buradan biri geçmiş. Arkadaşlar buradan biri geçmiş. Annabella geçmiş herhalde buradan. Bak bak bura balkona gidiyor zaten. Burada bir şey yok. Buralarda falan göremedim ben şu an arkadaşlar. Şöyle kapakları falan açacağım. Ama yok. Burada da yok. Nerede bu Annabella? Nerede? Nerede bu? Arkadaşlar her an her yerde olabilir. Oha! Lan! Lan! Arkadaşlar buraya gelmiş. Bak kafasında gizli kamera var. Bakın bakın. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Gizli kamera burada. Gizli kamera burada duruyor arkadaşlar. Annabella buraya gelmiş. Buraya gelmiş oturmuş. Abi buraya gelmiş oturmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Gözleri falan oynuyor mu? Gözleri falan oynamıyor arkadaşlar hiç, görüyor musunuz? Arkadaşlar gizli kamera da burada. Gizli kamerayı alıyorum hatta ben şu anda. Kayıtta durmuş bakın görüyorsunuz. Buraya gelmiş arkadaşlar. Şimdi biz bunu tutalım. Tutalım, Annabelle'yi yerine koyalım arkadaşlar. Bu canlanıp duruyor yoksa. Bunun yerine... Ha! Gözleri oynuyor. Arkadaşlar gözleri oynuyor bakın. Bakın içine cin girdi. İçine cin girdi, gözleri oynuyor, görüyor musunuz? İçine cin girdi, gözleri oynuyor. Nasıl oynuyor? Arkadaşlar gözleri oynuyor bunun. Otur şuraya. Otur buraya. Ha, bayıldı. Arkadaşlar bayıldı. Gözleri kapandı tamamen. Görüyor musunuz? Gözleri tamamen kapandı. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu Annabella videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu video artı 3000 like bekliyorum. Artı 3000 like geldiği takdirde Annabella videoları devam edecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.